Çoğu kreşin kapısından döndük, girmedik.
Bizim daha önce bir kreş deneyimimiz olmuştu. Onda çok mutsuzduk. Buraya başladığımızda acabalarla başladık.
Annem bakıyordu. Bir iki sene daha annem bakacaktı. Çünkü dışarıda kreş fiyatları çok uçuk.
Bazı kreşlere çocuğu gönderirsin, çocuk boş gider, boş gelir.
Kreşlerle kıyasladığım zaman ya eşimin ya da benim çalışmamam gerekiyor.
En çok üzen çocuğun her gün ağlamasıydı. Bizi çok üzüyordu bu.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin uygun fiyatla açmış olduğu kreşlere güvenle çocuklarını bırakan aileler iş hayatlarına rahatlıkla devam edebiliyor.
Şimdi oğlum çok severek geliyor. Hafta sonu olsun istemiyor çoğu zaman. Güven içinde bırakıyorum.
Her gün bir stresle işe gidip acaba çocuk ne halde odaklanamıyordum yani işime. Şimdi tam tersi kreşte unutuyorum çocuğu. Yani işimden çocuğu almayı bile unutuyorum. O, o derece çok rahatım.
Annem bakarken aklım hiç kalmıyordu çocuğumda. Buraya bıraktığım zaman da aynı duygu içerisindeyim. Hiçbir şey fark etmiyor benim için.
Ya çocuk çok mutlu. Geliyor İngilizce bize günleri sayıyor. Daha bu çocuk dört yaşında yüze kadar sayıyor, onlar onlar sayıyor, geriye sayıyor. Yani baktığım zaman çocuğun almış olduğu bilgiler de benim çok hoşuma gidiyor.
Kreşler çocuklar için güvenli bir eğitim ortamı sağlarken anneler için de çalışma hayatında önemli bir destek oluyor.
Kızım da doğunca hem kreş şartları hem maddi şeylerden dolayı kızımla birlikte mesleğimi de bıraktım. Değişen ekonomiden, enflasyondan dolayı zaten özel olarak gönderecek bir gücümüz olmadı. Çünkü bir tane de oğlumuz var. Kızım buraya başlayınca hem maddi anlamda hem de çocuğumun uyumu anlamında çok büyük rahatlıklar yaşadık. Bu sayede mesleğime dönebildim tekrardan.
Burası olmasaydı eşim çalışmayabilirdi. Verdikten sonra bildiğiniz ben ailemin herhangi birinin yanına vermiş gibi o rahatlıkla bırakıyorum çocuğumu. O rahatlıkla işime gidiyorum. Eşim de o şekilde. O nedenle çok mutluyuz, memnunuz, rahatız.
İşe giderken gözümüz arkada kalmıyor.
İyi ki burası açıldı. İyi ki de kızım alıştı. Çok memnunum. Çok teşekkür ederim herkese.
Miniklerimiz güvenli ellerde büyüsün diye Antalya'mızın ilçelerine kreş ve gündüz bakım evleri açtık.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.